İsmail Saymaz, on yedi Ekim iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta T R. Sinan Ateş tetikçisinin hiç bilinmeyen cinayeti. Tetikçi Eray Özyağcı, Sinan Ateş davasının karar duruşmasında işlediği suçlarla övünürken, hızlı torbacıları denk getirdiğim zaman nasıl vurduğumu bilirler efendim. Vallahi hastanede mumya gibi sarıyorlardı, dedi. Bu sözleri çok dikkatimi çekti. Ateş'ten önce en az bir cinayet işlediğini itiraf ediyordu. Aslında Pendik'in Esenyalı mahallesinde sekiz Ekim iki bin yirmi günü meydana gelen silahlı baskına cinayet demek vaziyeti tarif etmeye az gelir. Çünkü o gün Pirana Kafe'de bir katliam girişimi yaşanmıştı. Sivas cezaevinden firar etti. İstanbul'da bin dokuz yüz doksan üç yılında dünyaya gelen Özyağcı on üç yaşında suç alemine girdi. Sabıkalı bir kapkaççıydı. beş yıl sübyan koğuşlarında yattı. yirmi iki Mayıs iki bin on dokuz, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi arasında Sivas Açık Cezaevinde kaldı. Firar edip İstanbul'a döndü. Esenyalı'dan çocukluk arkadaşı Ömer Veysel Altun'la yer altında yaşamaya başladı. Çevreye korku saçıp gaspa giriştiler. İlk cinayetlerini kendi mahallelerinde işlediler. Olayın bütün tarafları çocukluk arkadaşı. Fakat uyuşturucu satışından kaynaklı araları bozulmuştu. İddiaya göre Ömer Koca, Varol kardeşlerin işlettiği PlayStation Cafe ve çevresinde uyuşturucu satıyordu. Adem Varol bu yüzden Koca'yı dövdü ve bir daha mahalleye giremezsin diye tehdit etti. Koca bu durumu abinin koğuş arkadaşı Özyağcı ve Ömer Veysel Altun'a haber verdi. Bir diğer iddiaya göre Koca mahallede Özyağcı ve Altun'un uyuşturucu tezgahlarını kontrol edip onların geçimini sağlıyordu. Özyağcı baskından bir gün önce Ömer Varol'a "Ben cezaevindeyken adam mı oldunuz, abin erkek mi oldu, size göstereceğim" diye mesaj gönderdi. Öldüğümüzden emin olana kadar. Özyağcı ve Altun sekiz Ekim günü Mustafa Akbulut'un kullandığı kiralık araçla yola çıktı. Üzerlerinde Glock marka tabancalar vardı. Pirana kafenin önünden geçerek keşif yaptılar. Kapıda Onurcan Ercan bekliyordu. İçeride Adem ve Ömer Varol kardeşlerle Bilal Mükanoğlu ve Uğur Korkusuz sohbet ediyordu. Özyağcı ve Altun başlarına şapka, yüzlerine toz maskesi takıp tabancalarını ellerine aldılar. Ercan'ı bacağından vurarak içeri girdiler. Masadakilerin kafalarını hedef alarak ateş ettiler. Ömer Varol yaşadıklarını öldüğümüzden emin olana kadar sıktılar diye anlattı.
Kanlı bir baskındı bu. Adem Varol kolundan, bacağından ve kafasından kurşun yedi. Sol kolu ve sol bacağı felç kaldı. Ömer Varol karnından yara aldı ve sakat kaldı. Onurcan Ercan'ın ayağında kalıcı engel meydana geldi. Bilal Mükanoğlu ise hayatını kaybetti. Mükanoğlu'nun bu kavgayla hiçbir ilgisi yoktu. Saldırganları tanımıyordu. Babası İlhan Mükanoğlu iki tarafı suçlayarak şunları söyledi. Olayın iki tarafı da uyuşturucu satar. Husumetin uyuşturucudan kaynaklanan alacak verecek meselesi olduğunu biliyorum. Bu arada Özyağcı ve Altun kafeden çıkıp kendilerini bekleyen Akbulut'un kullandığı araca bindiler. Maltepe'de araçtan inip kayıplara karıştılar. İki buçuk yıl firari gezdiler. Yakalanmadılar. Özyağcı tutuklandıktan sonra Sinan Ateş suikastının yanı sıra Pirana Kafe baskınından da yargılandı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesinde mağdurların baş ve üst beden bölgelerine ateş ettikleri ve gayelerinin öldürmek olduğu vurgulandı. Özyağcı için şu ifade kullanıldı. Yer altında başkalarının tetikçiliğini yapan kiralık katil olduğu, olaydan sonra Ankara'da gerçekleşen kamuoyunda bilinen bir başka cinayetin katil zanlısı olduğu. Kastedilen Sinan Ateş suikastıydı. Spontane gelişmiş. Özyağcı ilk duruşmada kafedekileri torbacılıkla itham ederek şunları söyledi. Oraya gittiğimde Onurcan Ercan'ı gördüm. Onur mahallenin bir numaralı torbacısıdır. Bana dik dik baktı. İki tane ayaklarına sıktım, içeri girdim. Adem'le yüz yüze geldik. Elini beline götürünce karnına ateş ettim. Ayaklarına isabet almaya çalışıyordum. Bilal panik halde değişik hareketler yaptı. O hareketlerinden dolayı mermiler tehlikeli bölgesine gelmiş. Veysel Ömer'in ayaklarına ateş ediyordu. Altun, Mükanoğlu'yla diyalog ve husumetimiz yoktu diyerek genç adamın sebepsiz yere öldüğünü söyledi. Ayaklara ateş ettiklerini ancak içeridekiler yere yatınca karınlarına geldiğini savundu. Son duruşma yirmi üç Kasım iki bin yirmi üçte görüldü. Özyağcı on bir ay sonra Sinan Ateş davasında yapacağı savunmanın provasını gerçekleştirdi. Öldürme değil, yaralama kastıyla ateş ettiğini ileri sürerek şöyle dedi. Her şey spontane yaşandı. O tarihe kadar elime silah almadım. Gerek olayın heyecanıyla, gerek paniğiyle, gerek karşımdaki insanların yaptıkları uyuşturucu ticaretinden dolayı silahlı olabileceklerini bildiğim için can korkumdan ateş ettim. Öldürme niyetim olsa göğsüne kafasına neden ateş etmeyeyim? Halbuki Özyağcı kafeye girer girmez kafalarına ve karınlarına sıkmıştı.
Ardından baba İlhan Mükanoğlu konuştu. Gerçek suçlular ve siyasilerin yargılanması gerektiğini belirterek şunları söyledi. Burada iki çocuk var, oğlum yaşında. Uyuşturucuyla beyinleri uyuşturulmuş, kullanılmış ve işleri bittikten sonra buraya getirilmiş. Arkasındaki kişiler var olduğu sürece böyle çocuklar her zaman suça teşvik edilecek. Bizim gibi masumların çocukları da ölecek. Bu çocuklara verilecek ceza suçu engellemeyecek. Derdim sadece bu şahısların ceza alması değil, arkasındaki siyasiler de ceza almalı. İki sanığa Bilal Mükanoğlu'nu tasarlayarak kasten öldürmekten müebbet, Adem Varol'u kasten öldürmeye teşebbüsten on sekiz yıl, Ömer Varol'a karşı aynı suçu işlemekten on yedi yıl, Onurcan Ercan'ı kasten yaralamaktan sekiz yıl üç ay, altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar ve bıçaklarla diğer aletler hakkında kanuna muhalefetten bin beş yüz T L para cezası verildi. Mustafa Akbulut'a Adem ve Ömer Varol'a karşı tasarlayarak kasten öldürmeye teşebbüse yardımdan ayrı ayrı altı yıl sekiz ay hapis cezası kesildi. Bu ceza Eray Özyağcı, Sinan Ateş suikastinden ötürü cezaevindeyken dört Nisan iki bin yirmi dörtte kesinleşti. İsmail Saymaz.